Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler, her birinizi selamlıyor, hayırlı günler diliyorum. Biz şu anda Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Hatay Ahıskalılar Derneği Başkanı Sayın Yaşar Usta Bey ile ve Hatay Kırıkhan'da yaşayan değerli Ahıskalı hemşerilerimizle bir aradayız. Burada şu anda yıkılmış binalar görüyoruz. İnsanlar perişan durumda, dışarıdalar. Çadır kentlerde kalıyorlar. AFAD'ın vermiş olduğu çadır kentlerde. Biz de Bursa'da yaşayan ve dünyanın genelinde yaşayan Ahıskalı Türkler olarak buraya yardıma geldik. Elimizde bir şeyler getirdik işte paylaşma amaçlı, bir de çadırlar getirdik. Öncelikle Yaşar Usta Bey'den söz almak istiyorum. Neler yaşandı, neler oldu bize anlatabilir misiniz Yaşar Bey?
Sayın arkadaşlar, önce dünyanın her tarafından Hatay Kırıkhan'daki Ahıska Türklerine yardım eli uzatan soydaşlarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize saygı, sevgilerimizi iletiyoruz. Deprem gerçekten Türkiye'de 100 yılın bir felaketi Hatay'da. Zaten Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamada Maraş'ın 1/4'ü, Hatay'ın %50'si gitti diye açıklaması var. Bunu teyit eder şekilde. Çok felaket oldu. Şu an insanlarımız bir kısmı başka illere gitti. Kısım akrabasının yanına çekti gitti. Evini barkını bıraktı. Bir kısmı burada çadırlarda hayatını idame ettirmeye çalışıyoruz. Sizlerin desteğiyle biz de Hatay Ahıska Türkleri olarak burada soydaşlarımıza yardım elini bir dokunmak bile bizi mutlu ediyor. Yani mağdur durumda yaşamamaları için elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Buraya bütün yani soydaşlarımıza, yardım elini uzatan soydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Bizler sizler için, sizler bizler için varsınız her zaman. Var olacaksınız.
Var olun.
Öncelikle tüm Müslüman alemine teşekkürlerimizi sunarak yaptığı olduğu yardımlardan dolayı Cenab-ı Rabbim bir daha böyle bir afet yaşatmasın inşallah. Allah'ım bayrağımızı indirip Kur'an'ımızı dindirtmesin. Camilerimizden ezan seslerini eksik etmesin. Tüm Müslüman alemine teşekkür ederim. <clears throat> Başka diyecek bir sözüm yoktur. Herkese teşekkürler.
Sağ olun.
Öncelikle bütün Müslüman aleminin kandilini kutluyoruz. Herkesin gönderdiği yardımlarından dolayı Allah razı olsun. Geçmişlerine rahmet olsun. Allah evlatlarına bağışlasın. İşleri güçleri rast gelsin. Teşekkür ediyorum.